Bey geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Kalple ilgili tetkiklerinizi yaptım. Bir kalp kapağınızda daralma var orta derecede. Şu an ameliyat gerekmiyor ama takip edeceğiz. İleride gerekebilir. Siz de Türk futboluna emek vermiş bir şahsiyetsiniz. Türk futbolundaki birçok yıldızın hocalığını yaptınız. Örneğin kimlerdi bir hatırlatır mısınız?
İlyas Tüfekçi, Hikmet Kahraman şu anda hocalık yapıyorlar. Rize Spor'da.
Yapıyorlar. Evet.
Daha gençler vardı, gönderdik.
Gönderdiniz. Tamam. Türk futbolu nereye gidiyor? Yani
Şimdi Türk futbolu benim bildiğim kurallarda biraz gerileme var.
heh, kötüye gidiyor.
Kötüye gidiyor. Çünkü neden?
Heh,
Kulüp idarecileri şimdi ilk defa genç yahut da bir doktor olmuş, spor doktoru olmuş.
heh, heh,
Takımları, genç takımları onlara vermiyor.
ha.
Neden? Para azlığından. Çocuklara, gelen arkadaşlara 500 lira, 600 lira aylıkla o çocukları çalıştırıyor. Bilgi yok yani fazla. Deneyimli hocaların bulması gerekiyor. Değil hoca yok.
Deneyimli hoca yok. Bilgili hoca yok.
Büyük yok.
Para ayırmıyoruz.
Ezbere yok.
Altyapı yok.
Şimdi ben size şöyle bir şey soruyorum. Ben bazı takımlarda gençlere soruyorum. Hocan kim falan filan tanıyorum diyor.
Ha,
Onlar da beni tanır, ben de tanırım. Soruyorum mesela. Bir 10 kalenin boyu kaç? Kaleci bu.
ha.
6 pas kaç metrede? 18 kaç metrede? Penaltı. Haberi yok.
Haberi yok.
Bize diyor öğretmiyorlar onları. Şimdi sen kalenin yahut da doktor olarak bir kağıdının yazdığın bana raporun çevresini bilmezsen nasıl doktor olacağız?
Ha.
Mesele orada. Bunları eğitim sistemleri bozuk.
Temel bozuk.
Temel bozuk yani. Temelden gelen yok.
İflah olmayız biz.
İflah olmayız.
Olmayız.
Çocuk gelmiş 13 yaşına hala diyor, geçenlerde şeye gittik, toplantılar, bu evde şeyler için toplantılar vardı.
Hı.
İki tane çocuk oynuyordu. Ben de girdim aralarına.
Ha. Ha.
Mahsus keslerimi giydim o gün.
Kes. Ha.
Kesleri giydim, oraya gittim. Top atıyorlar. Çocuk bilmiyor. Dedi hocam diyor. Abi diyor. Yani hocam demedi de abi diyor.
Ha.
Bize diyor öyle göstermiyorlar ki diyor hiç. Sen yani bütün mesele
Hocam sizin gibi değerli insanlara ihtiyacımız var. Neyse. Çok teşekkür ederim.
bir şey değil.
Sağ olun.
Bir şey.